Evet arkadaşlar, Mega Kutu'dan sekiz yazdı. Aksesuarlara bakmayacağım. Hemen göstereceğim size aksesuarları. Bilenler bilir. O yüzden video kısa olacak. Yani aksesuarları falan bir el oynayacağım. Hemen kapatacağım videoyu. Evet. Ee, hangi aksesuar vardı? sekiz yazdı ve Nita'nın aksesuarı çıktı. dokuz tane, toplam dokuz tane aksesuarım var. Ben bununla oynayacağım. O aksesuar ya bu değil ya. Brock'un iki aksesuarı da var. Bu aksesuarla mı oynayalım bu aksesuar? Bence bu aksesuar daha iyi ve daha güçlü bir aksesuar. Brock'un bugün yedi seviye yaptım. iki aksesuarı da çıktı arkadaşlar. Bugün bir el, bir el oynayacağımı kapatacağım hemen. Like ve abone olmayı unutmayın. Like, abone. on beş like gelirse devamı gelecek. Daha fazla video istiyorsunuz. Yorumlara yazın. Like ve abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben niye aksesuarımı kullanmıyorum ya? Zaten beri. Dur dur. Broketiye ağzına, bu roketi. Evet. Kazan. Uğursuzluk getiren bir video. Ya niye ya? Evet arkadaşlar, burada video biter. iki dakika olsun var mı? Aa dur, videodayım diyeceğim. Kapatmadım. Son anda kapatmadım. Birisi beni çağırdı. üç seviye çok güçlü senin Pokkon kanka. Senin kanka Pokkon yani. Tamam. Video da onlara da. O. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bye.
Lan? Size selam gönderiyor o da. Görüşürüz. Abi bitmiyor. Ya evet. Şimdi bakar bu. Bak şimdi bak bakacak. Bakacak. Aman. Evet. Söyledim ya. Ha, bekle diyor. Hmm. Dur lan. Ee, Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Görüşürüz, bye. Ya bir kapa.